Evet, TikTok ajansları ücretli mi? Ajanslar yayıncılardan bir ücret keser mi? Bu videomuzda bu soru işaretlerini tamamen ortadan kaldıracağız. Biz Temmuz Ajans olarak yayıncılarımıza sunduğumuz hiçbir hizmetten ücret talep etmiyoruz. Ee, yayıncıların bu konuda hiçbir kaybı olmuyor. Biz kazancımızı tamamen TikTok firmasından elde ediyoruz. Hani ajansla çalışmak istiyorsan, TikTok'ta yayıncıysan ve kafanda böyle sorular varsa kazancım eksilecek mi falan, bunları tamamen kafandan at. Sen tamamen performans sergilemeye, içerik üretmeye kafanı yor. O zaman gerçekten başarılı olursun. Yani iyi içerik nasıl üretirim? Ne yaparsam canlı yayında insanları yayınımda tutarım. Bunlara kafa yorarsan daha çok kazanırsın. Mutlaka resmi bir ajansın desteğini arkana al. TikTok ajansları TikTok'a hizmet verdikleri için ellerinde yayıncılarına sunabilmeleri için birçok avantaj ve yetki vardır. Hadi gel TikTok'ta birlikte büyüyelim.